Erdoğan'a bir teklifte bulunuyorum milletin huzurunda. Gel İstanbul Büyükşehir'de bütün belediye meclis üyelerini istifa ettirerek İBB seçimlerini yenilemeye karar verelim. Benim adayım belli. Benim adayım Ekrem İmamoğlu. Sen istediğin, en güvendiğin adayı çıkar. İstanbullu çalışan metroyu da biliyor, yapılan inşaatı da biliyor, hizmeti de biliyor. 60 gün sonra İBB seçimlerinde eğer kazanabilirsen, Ekrem Başkan'ı yenebileceksen İBB'yi de alırsın. Bundan sonrası için de güç kazanırsın. Benim bir şartım var. Seçimleri yapacağız. Kararı yüce Türk milleti, İstanbullular verecek. Ondan sonra yakamızdan düşeceksin. Hodri meydan. Cesaretin varsa İstanbul'a koy sandığı. Getir koy sandığı. 13 binden anlamadın, 806 bin. 806 binden anlamadın, 1 milyon 150 bin. 1,5 milyon oy avans veriyorum sana. Hodri meydan. Tek şartım var. İstanbul kararını verecek. Ekrem İmamoğlu diyecek. Ondan sonra yakamızdan düşeceksiniz. Tüm arkadaşlarımız tutuksuz yargılanacak. Eğer kararı bir kişi değil, sen değil, 3 hakim değil, 16 milyon İstanbullu versin. Ekrem Başkan yeniden seçildiğinde tutuksuz yargılamaya evet diyorsan ben yarın İstanbul seçimlerini yeniliyorum.